Pek çok muhabbet kuşu sahibinin merak ettiği bir konuyu konuşacağız. Muhabbet kuşunuz sizi seviyor mu? Kuşlarımız tıpkı diğer evcil hayvanlar gibi duygusal bağ kurabilirler. Ancak bu bağları nasıl fark edebiliriz? İşte bununla ilgili size birkaç ipucu. 1. Yanınızda olmak istiyorlar. Muhabbet kuşları sosyal ve sevimli hayvanlardır. Eğer kuşunuz sürekli olarak yanınıza gelmeye çalışıyorsa bu onun sizinle vakit geçirmek istediğini ve sizi sevdiğini gösteriyor olabilir. 2. Cıvıldama ve şarkı söyleme. Bir muhabbet kuşu mutlu olduğunda şarkı söyler veya cıvıldar. Eğer kuşunuz sık sık sizinle iletişim kurarak cıvıldıyorsa bu onun size duyduğu sevgiyi gösteren bir davranıştır. 3. Güvende hissetmek için yakın olurlar. Kuşlar kendilerini güvende hissettiklerinde tüylerini kabartabilirler. Eğer kuşunuz yanınızda tüylerini kabartıyorsa bu onun sizinle rahat ve güvende olduğunu gösterir. 4. Başını ve gözlerini size dönerler. Bir kuşun başını ve gözlerini size dönük tutması ona güven duyduğunun bir işaretidir. Kuşunuz bunu sıkça yapıyorsa size karşı olumlu duygular besliyor olabilir. 5. Size yönelik ilgi. Eğer kuşunuz parmağınızı veya elinizi takip ediyorsa bu da ona olan ilgisini ve size karşı duyduğu sevgiyi gösterebilir. Eğer kuşunuz henüz bu davranışları sergilemiyorsa üzülmeyin. Onlarla daha fazla vakit geçirerek güvenlerini kazanabilir ve aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz.